Girer çıkar. <coughs> Ekranlara tıklayalım. Ali Demirciğim yeter bir tanem. Parka gideceğiz biz buradan seninle.
Ela teşekkür ederim.
Aşkolar 32 puan. Ali benimle buluşuyor musun, buluşmuyor musun? Ciddi soruyorum.
Tekrardan buluşacağız.
Ama bu sefer de benimle buluşmazsan Ali.
E
Vallahi senin lokma dağıtırım. Erkek arkadaşım vefat etti diye.
Alan da gelse
Ben orada değilim.
Alan Bey, siz de mi bana aşık oldunuz?
Hayatta.
Hayat.
Hayattayken evet. Hayattayken olun zaten.
Sen nasıl anlamak istiyorsan da anla yani.
Yardım.
Ne diyeyim Allah aşkına.
Siz nerelisiniz?
Ben fark eder mi? <laughs> Suriyeliyim ben.
<laughs> Fark eder mi?
Nereye sürüyor? Neyi sürüyorsunuz? Ne?
Suriyeli. Suriye. Suriye biliyor mu?
Yo, ne?
Suriye.
biliyor, iyi biliyor, iyi biliyor.
Neyi sıyırıyorsunuz? Neyi sıyırıyor?
Biliyor.
Tam boş ver, boş ver sen. Kürdüm, Kürdüm.
Okey.
Yes.
Ezberçime.
Güzel, ne güzel işte.
Ali nerede buluşacağız?
Dedin ya Haliç Köprü altı.
Ben orayı bilmiyorum.
Gösteririm konum atarım.
Tamam Ali. Bir gelme. Tamam mı?
Ali Demir'in şey.
Ali, Demir. Burada şahitsin, tamam mı?
Ben nikah şahidinizim.
Eğer gelmezse şöyle bir duam var Allah'tan. Allah'ım eğer Ali Arda benden başka biriyle evlenirse çocuğu bana benzesin.
Ama bu nasıl bir bedduaydı?
Allah yazdıysa bozdur. Allah düşmanın başı.
Allah'ım şu gecenin yüzü suyu hürmetine benden başkası olursa hayatında inşallah çocuğu bana benzer, tıpkı benim gibi olur da hep her gün aklına gelirim. Amin.
Allah korusun, Allah korusun.
Allah benim gibi böyle süslü püslü.
Allah korusun.
Perihan teyzem hoş geldin. Aşk olsun. Ekranlara tıklayalım, ekranlara tıklayalım.
Aa 611 bin oluyoruz. Takip etmeyenler takip etsin chat.
Ali, Ali.
<laughs> Savaşım.
Savaşa ne oldu?
Savaş.
Savaşmayın.
Beni duymuyor mu?
Alan.
Evet efendim.
Yayın olduğunu biliyor musun?
Nasıl?
Niye kapattığını biliyor musun? Yayını.
Kimin?
Tamam.
Bir dakika bakayım. Sanki tekrar açtı. Ama bakayım.
Bu şimdi aşkından mı?